Depresyona giren kadın tam elli altı gün boyunca uyudu. Samsun'da yirmi altı yaşındaki genç kadın yalnızca depresyon geçmişine sahip olmasına rağmen bir tür bilinç kaybı yaşadı. Hastaneye kaldırılan kadına sayısız tetkik ve test yapıldı ancak sorunun ve bilinç kaybının sebebinin ne olduğu bir türlü anlaşılamadı. Daha sonra on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk edilen genç kadın yoğun bakımda izlenmeye başlandı. Hastanın elli altı gün boyunca adeta donmuş gibi yattığını ifade eden doktorları hiçbir uyarıya yanıt vermemesi üzerine psikiyatrik bir durum olduğunu saptayarak hastaya katatoni teşhisini koydu. Bir tür donma hali olarak nitelendirilen katatoni, ağır psikiyatrik hastalıklarda görülebilen ve kişinin konuşmaması, hareket etmemesi, çevreyle tüm bağını koparması gibi belirtilerle ortaya çıkan bir durum olarak açıklanıyor. Elektrokonvülsif terapiye başvurularak beynine kontrollü bir şekilde düşük doz elektrik akımı uygulanan hasta elli altıncı günün sonunda beşinci seansında gözlerini açtı. Yaşanan ilginç vaka sonrası uzmanlar depresyonun yalnızca üzgün olmak olmadığını, bazen insanı tamamen yaşamdan soyutladığını ve her anlamda durdurabileceğinin de altını çizdi.